Arkadaşlar valla on numara gidiyoruz şu anda ama kayık dibinde, bize bağlı. İnşallah bizi de dibine getirmez. İnşallah getirmez. Bu ip de ince ama. Vallahi yandık. Ama Allah'ın izniyle göz. Kayık dibinde ama. Olan zaten gariban olur. Limanda en gariban adam bu adam. Vallahi biraz şu beyazdır. Allah yardımcısı olsun. Ama kral adamdır.
Allah'tan deniz yok. Paramparça olurdu belki.
Vallahi billahi ya. İyi ben yanım düzenli olmasak ne yapacaktı? Gitti kayık. Kur'an çarpsın bizi. Dua etsin biz denk geldik ya uçağa ya.
Zaten
Alsın onu. Arkadaşlar valla on numara gidiyoruz şu anda ama kayık dibinde, bize bağlı. İnşallah bizi de dibine getirmez. İnşallah getirmez. Bu ip de ince ama. Vallahi yandık. Ama Allah'ın izniyle göz. Kayık dibinde ama. Olan zaten gariban olur. Limanda en gariban adam bu adam. Vallahi biraz şu beyazdır. Allah yardımcısı olsun. Ama kral adamdır.
Allah'tan deniz yok. Paramparça olurdu belki.
Vallahi billahi ya. İyi ben yanım düzenli olmasak ne yapacaktı? Gitti kayık. Kur'an çarpsın bizi. Dua etsin biz denk geldik ya uçağa ya.
Zaten.